Tamam, Murat Eminse çok şey değil.
Peki Buse, Dilara ve Yeliz sabah bir şey yaptınız. Dedikodu çevirdiniz.
Evet.
Yeliz diyor ki ben uzun süredir kavga etmiyorum diyor. Bir tadını aldın değil mi? Yeter bu kadar.
Ya bu bana doyurdu, hatta fazla kaldı bile yani. Bilmiyorum. garip.
Evet, uzun süredir tartışmıyorsun, niye?
Evet, tartışmıyorum.
Aşk böceği oldu artık Yeliz. Gruptan ayrıldı. <laughs>
Evet ya, bilmiyorum niyeyse bir tamam diyorum her şeye. Bir tamam deyip.
Saçlara başlara özen göstermeler, bir şeyler.
Evet, garibim ben.
Kendine bakmalar.
Teşekkür, güzel olmuş muyum?
Çok güzel olmuş saçlar.
<laughs> Teşekkür ederim. Yani Berk bana biraz agresif. Yani Berk'in o agresif yüzünü hiç görmek istemiyorum. O yüzden kelimelerimi seçerek konuşuyorum evde. Kızlarla olan diyaloğuma bile dikkat etmeme rağmen bugün hani Berk'in o agresif yüzünü gördüm. Ben dikkat etmeyen Yeliz olsam kim bilir neler görürdüm diyorum. O yüzden daha da dikkat ediyorum. Daha da tamam diyorum. Hani.
Öykü Hanım, ben geçmişe dair olan insanlar hayatına böyle en azından bir şeyler paylaşmış da olsalar veya tanışma yoluna girmemiş olsalar bile o insanların ağza bir daha tekrar alınmasını veya onların ilişkilerinde yorum yapılmasını istemiyorum. Bir dahaki sefere kalp kırarım, o kalbi de bir daha toplamam yani.
Oy.
Adrese teslim.
<laughs> Çok iyi.
Yeliz Hanım.
Doğru söylüyor. Ben de belki katılıyorum. Sonrasında... Efendim?
Harikasın Murat.
Yani.
Ben de bence de ikimizi zor durumda bırakır. O agresif, ben deliyim. Berk'le zaten iyi anlaşıyoruz. Ters gitmek hiç istemem. O yüzden genel olarak zaten art niyetli değil. Problem yok. Konu olur, konuşulur. Ama çok böyle benle alakalı ad falan isimler geçmezse bence o da bunu ister, ben de bunu isterim.
Yani niye sürekli öyle bir algı var?
Hira da bunu ister.
Hira bugün o masada otururken Murat'la ilgili soru sordu. Kızların hepsi cevap verdi. Ben sustum. Sonra Hira bana dedi ki sen dedi Berk'ten dolayı dedi konuşamıyorsun biliyorum ama dedi benim hakkımda ne düşünüyorsun? Ben Hira hakkında olan görüşlerimi söyledim. Buraya gelince de Hira'ya dedim ki diyelim ki Murat onun şipi ya. Murat puf oldu uçtu. Bir isim vermen gerekiyor dedim. Ve bu soruyu sormadan önce dedim ki klasik sorum.
Bu standart bir soru yani.
Bu benim sorumdur klasik. Herkese sorarım.
Senin değil, buranın sorusudur.
Yani genel olarak herkese mikrofon uzatıp sorduğum bir soru, pardon.
Yani <laughs> hani keşfetmiş gibi de yapmayalım.
Daha sonrasında onu cevapladı. Onun üstüne de dedim ki bu kızlar evinden birini göndermek zorundasın. Birinin ismini vereceksin ve o gidecek. Kimi söylerdin dedim. Seni yollardım dedi. Niye dedik? Murat'ın eski görüştüğüydün dedi. Ben değil, senin yanındaki kadın bunu zikretti. Ben bunu sürekli zikrediyormuşum gibi. Sürekli ben bunu dilimde dolandırıyormuşum.
Yok.
Seninle konuşmuyorum. Dilimde dolandırıyormuşum gibi. Burada bir öyle bir algı var. Bu Berk tarafından da böyle. Konuşmuyorum. Hiçbir onların ilişkisi hakkında yorum yapmıyorum. Hira'ya da yaptığım yorum şuydu. Sen dedim sadece o kişi değil, onunla beraber bir kişi daha sana talip gelseydi biraz daha beklerdin.
Ona göre karar verirdin ki bence doğru olan da bu, iki kişi geldiğinde iyicene bir bakman lazım dedim.
İstediğin yorumu yapabilirsin. Hiç problem yok benlik.
Allah'ım yarabbim.
Ben Öykü Hanım'a anlatıyorum.
Ya ben ikinizin zaten konuyu hallettiğini görüyorum.
Burada
Yani biraz daha erkeklerin sakin yaklaşmasında fayda var diye düşünüyorum.
kesinlikle Öykü Hanım hiçbir problem yok. İstediğin yorumu yapabilirsin. Aynen. Ben rahatsız asla olmam. Hiranur hakkında da benle de alakalı yorumlar yapabilirsin. Ama yanındaki adam rahatsız olduğu için ben belki desteklerim.
Peki şu kızların dedikodusuna bir girmek istiyorum. Kızlar. İlayda ve Görkem'le ilgili bir yorumunuz vardı. Şu ilişkiyle ilgili yorumu bir alabilir miyim?
Evet, Buse'cim önden. <laughs>
Yani ben acaba çok mu hızlı, sanki çok hızlıymış gibi dedim. Yani bu kadar temas vesaire için söylüyorum tabii ki. Sonra Dilara da oradan bir aydınlatma şeyi soktu. Dedi ki sanki daha önceden beri varmış da zamanı tam zamanıymış gibi bir durum var aralarında dedi.
Zaten İlayda için.
İkisi için de, ha, İlayda için ama evet.
Aynen.
Çünkü Görkem normalde, hatta sen mi demiştin Yeliz? Daha sakin.
Ben de bir edit gördüm. Evet, ya şöyle gelişti konuşma. Dilara dedi ki hani sanki İlayda önceden de Görkem'i beğeniyormuş da hani tam zamanıymış gibi bir kavuşma var ya şu an, öyle bir yakınlık, öyle bir birbirlerine çekimleri var. Ben de dedim ki ben de bir edit gördüm.
İlayda'ya da sormuşsunuz galiba işte, yani bir çekim var aramızda demiş olası.
Ha, İlayda bana kuliste demişti.
Evet.
O detayı da verdim orada. İlayda kuliste demişti ki aramızda çok güzel bir çekim var.
Ne demişim kulis?
Çok tutkuluyuz. Çok işte ten uyumumuz var falan. Güzel bir yorum yapmıştı. Gerilme, kötü bir şey konuşmadık senin hakkında.
Ya kuliste söylemişsen tamam.
Neyse sonra ben bir edit gördüm.
Gerilmeyeceğim şeye sen karar vermiyorsun.
Editte de geçmiş şipin, Görkem'in geçmiş şipinin konuları dönüyor falan.
Bir dakika ya, kendisine baksın konuşmadan önce.
Bunu da zaten Görkem'in fanları yapmış. İlayda yukarıdan böyle bir pür dikkat dinliyor. Onun da editini görünce dedim ki Dilara doğru söylüyor olabilirsin. Yani belki İlayda önceden de istiyor olabilir. Çünkü bunların bir yurt dışından tanışmışlığı, yani birbirlerini görmüşlüğü var ya. Onu konuşmuştuk.
Dilara? Aşırı hızlı buluyorsun galiba değil mi? Adamın ağzı, yüzü, sakalı <laughs> ruj içinde diye.
Ha, onu ben söylemedim. Bu arada Oğuzhan
Kim söyledi? Birini söyledi.
Sakalına kadar Yeliz söyledi,
rahatsız oluyor diye dedim ki
Ama Yeliz.
sakalına kadar.
İlayda benim arkadaşım olduğu için Görkem hakkında yorum yapmayacağım ama İlayda için konuşacağım. Sanki İlayda zaten önceden beğendiğini hissediyordum ben zaten. Bir anda kavuştular, o yüzden bu kadar hızlı olduğunu düşündüğümü belirttim.
Şimdi birincisi Yeliz'le Berk ikinci gün burada sarmaş dolaş oturduklarında kimse bu ne hız demiyor. Dışarıda görüştüklerine dair iddialar atılıyor ortaya. Aynı renk kıyafette geliyorlar, ikisi de siyah beyaz. Kimse bunu yargılamıyor. Sizin ikinci gün burada sarmaş dolaş oluşunuzu 2 gün önce burada Murat'la sarmaş dolaş değilmişsin gibi. Bana mı gelince konu problem oluyor, bu bir. İkincisi ben Görkem'le evet yurt dışında karşılaştım. Görkem bir yıl sonra beni burada gördüğünde bunu tekrar hatırladıysa bu zaten beni beğenmiştir demektir. Ayrıca gittiğimiz Ruf'un garsonuna da zaten beni sormuş. Benimle tanışmak için sormuş.
Ama ben orada Görkem'i görmemiştim. Görseydim de beğenirim zaten. Görüntü olarak benim dış görünüş olarak da karakter olarak da benim güzellik algıma uyuyor. Onun dışında doğru zamanı falan beklememiştim. Görkem'i evet beğeniyordum ama aramızda bir şey olabileceğine dair bir şey yoktu. Olsaydı da burada açık yüreklilikle söylerdim. Ama burada kalkıp sürekli kendiniz bir şeyleri yapıp yapıp ben yaptığımda yargılamayı bırakın.
Yargı değil.
evet, temas, Bir dakika bitiriyorum.
yorum
O yargı değildi.
Hayır diyor.
Ayrıca bu ne agresiflik ya?
Kötü bir şey de demedik ayrıca.
Şimdi ben sen de yapıyorsun aynısını.
Dedik ki ne güzel.
Ben seninle ilgili, sizin bu yakınlığınızla ilgili olan yorumumu dedim ki İlayda bana açıkladı.
Tamam, Kuliste söylediğimi niye söylüyorsun?
Aralarında bir çekim varmış.
Belki
Hayır, arada bir çekim varmış. Bu kötü bir şey değil ki.
Ya tamam ama kuliste söylediğim, ya tamam da kuliste söylediğim şeyi burada söylemediysem sana güvenmişimdir.
Kulisteki şeyi söylüyor, niye söylüyorsun
İlayda ilk değil. Sen de söylüyorsun.
Ay o da söylüyor çekim var. Aa, bu ne agresif? Bu niye bu kadar agresif geliyor bana?
Agresif değilim. Kendi ben bu değilim, İlayda adım.
<laughs> Hemen bana niye soruyorsun?
Bu diye hitap etme. Kendin de çok Düzgün Tamam,
O zaman düzgün yaklaş bana. Ben sana gayet pozitif gelirken bana böyle yüksek gelemezsin İlayda.
İlayda Yeliz bir şey söyledi. Görkem dedi çok dedi böyle sesi yükselen kadın sevmiyor dedi.
Allah Allah.
Evet.
İlayda benim dedi sarışın versiyonum dedi.
Evet.
Şu anda
Şu an olduğu gibi.
Tamam, seviyormuş demek ki.
Hayır, Hayır, ben
Allah Allah. Tersinden mi kalktın İlayda?
Dedim ama.
Ya ne bağırıyorsun?
Sen bağırıyorsun, sen bir laf sokuyorsun. Ne var benim Berk'le olan samimiyetimde?
Kendin Berk geldikten sonra... Tamam.
Berk'le dışarıda görüşüyor iddiası falan ne ya? Sen neyin iftirasını atıyorsun?
Tamam, bu iddialar o...
Neyin taşını atıyorsun ortaya?
Tamam bu kadar tamam yaran yoksa bu kadar gocunma bak.
Ne oluyor? Hayır tamam bir saniye Berk, ne oluyor?
Sessiz ol, cümlemin bitmesini.
Tabii sen bana böyle geliyorsan ben de sana böyle gelirim.
Tamam cümlemin bak sana tekrar anlatıyorum.
Ben çok güzel bir şekilde dedim ki İlayda ben senin kötü bir şey konuşmadık dedim.
Sana bir kez daha anlatıyorum. Bak sana bir kez daha anlatıyorum. Sus beni dinle.
Ne bu agresifliğin?
Bir kez daha anlatıyorum, dinle.
Ne bu agresifliğin?
Bak bağırttırma beni, oynama üstüme.
Ya yo, dinlemiyorum.
Şimdi Berk'le sen buraya gelme.
Oynamıyorum. Sen bana bir anda yükseldin.
Ya dinleyecek mi bu hanımefendi beni?
Dinlemeyeceğim.
Dinle Öykü Hanım, size anlatıyorum. Berk gelmeden önce böyle bir iddia atılmadı mı ortaya arkadaşlar? Murat bundan şüphelenmedi mi? Bunların kombinleri aynı gelmediler mi buraya? Ertesi gün sarmaş dolaş Yeliz'in bacakları titredi, ben aşık oldum demedim mi? Bu hızlı değil de benim bu adamla 10. bölümde sarılmam öpmem problemse.
Yani şimdi sen bu hikayeyi etlendiren, butlandıran sensin yani bizim bildiğimiz.
Beni destekleyen oydu.
Canlı yayında karşılaşıldı ve zaten değil mi Yeliz'i canlı yayında, Mert'in
Tamam.
Berk'e söylüyorlar, evet.
yayınında tanıdı.
Tamam.
Sen yani bunlar işte gördü kombinleri sözleşip geldiler falan.
Bunları konuştuk ya burada Öykü Hanım.
Tamam ama yani bu bir görüşüyorlar anlamına gelen bir durum mu?
Hayır, böyle bir iddia vardı. Bunun üstüne hemen samimi olmaları
Dışarıda görüşüyorlar iddiası var mıydı?
Canlı yayın iddiası.
Ya
İlayda,
vardı. Hayır, dışarıda
hayır, Yeliz
Hayır
tanışmış.
biliyordu.
arkadaşlar, canlı yayından birbirlerini biliyorlar iddiası vardı.
dışarıda görüşüyorlar iddiasının içeri
Geleceğini biliyordu.
Görüşüyorlar başka bir şey.
taşınması da saçma.
Geleceğini biliyordu. Aynı kombinleri giydiler, tanışmışlar dediler ya.
Tamam, bu başka bir şey.
Yeliz Berk'in geleceğini
Tanıştırmış.
O farklı bir şey. Senin az önce söylediğin dışarıda görüşüyor şeyin
biliyordu dendi Öykü Hanım.
Ha yani.
Dışarıda tanışmışlardı dedim.
çok farklı.
Bu görüntülü de olur.
Tanışmışlar demedin, dışarıda görüştüğünüze dair
Sen
Tanışmış da yani birebir
iddialarınız var dedin.
görüşmek işte WhatsApp'tan
iletişiminiz var mıydı?
Yok hayır Öykü Hanım.
görüntülü
Yoktu.
Ya tanışma onu diyor, dışarıda konuşmuşlardır diyor.
görüşmek. Senin yanında Berk vardı atıyorum. Bu senin yanında mesela diyorum, bu konuşuldu.
Ya öyle bir iddia yoktu.
Bu senin yanında Yeliz vardı.
Yeliz'in Berk'in geleceğinden haberi vardı.
Murat böyle bir iddia yok muydu?
İddiası. Ben Murat öyle bir iddia attı ortaya.
Her neyse abartmayalım yani öfkeyle,
Şöyle.
Tamam.
Evet.
onu demek istiyorum. Devam.
Tamam, şimdi ondan sonra Berk gelir gelmez Yeliz'le hemen bir ilişkiye başladılar. Hani onlar da temas ediyorlar birbirlerine.
Evet ama onu şöyle açıkladık İlayda'cığım.
Ben diyorum ki hani Görkem...
Hani Berk yeni geldi. Yeliz daha önce hiç burada bir heyecanlı doruklarda bir aşk yaşayamadı falan ya.
Ki ben o cümleyi de kurdum.
Yeni bir heyecan. Berk de aynı şekilde aynı heyecanı Yeliz'e gösterdi. Bir anda tutuştular. Ama siz aynı evin içinde bir uzun zamandır varsınız.
Ve ben aynı cümleyi de kurdum.
Gözden hani kaçırdığımız bir nokta olabilir ya da senin daha önceden
Hiç yok.
Yok yok.
içinde biz kötü bir yorum yapmadık yani. Hatta dedik
Tamam yok.
Ve ben dedim ki ben de dedim aynı haldeyim.
ki bir saniye Yeliz, ben Yeliz sarışın versiyonum deyince ben dedim ki ama öyle deme Yeliz, İlayda bayağı
Müsaade.
Yanlış an.
törpüledi o huyunu dedim. Yani artık İlayda eskisi gibi yüksek değil, sadece savunacağı zamanlar savunuyor dedim.
Hayır, bir de şöyle bir şey.
Yani seninle ilgili kötü bir şey yapmışız gibi şu an yükselmene gerek yok.
Bir de şöyle bir şey söylüyorsunuz ya hani Görkem işte atıyorum bağıran çağıran kadın sevmez. Yeliz İlayda'nın sarışın hali. Gerçekten ben birincisi kendimi törpülüyorsam şu an kendim için yapıyorum önce. Sonra bizim için yapıyorum. Yani bunu Görkem için ben kendimi törpülüyorum diye bir şey yok.
Aynısını ben de dedim.
Ben de dışarıdan kendimi izlerken beğenmiyorum.
Ben de öyleyim.
Beğenmediğim için kendim ve ilişkimiz için törpülüyorum.
Evet.
Ama Görkem de şunu çok iyi biliyor ki benim damarıma bastıkları zaman, benim kuyruğuma basıldığında ben bu sesimi düşürmeyeceğim. Bu da benim karakterim. Görkem'in ben nasıl hoşuma gitmeyen özellikleri varsa o da bunu bir şekilde kabul edecek ve
Tamam, bunu zaten kimse bir şey
Yani bu zaten böyle
Peki.
söylemedi.
ki.
Berk.
Öykü Hanım, bu dışarıda tanışma iddiasına ben şöyle bir cevap vermek istiyorum. Ben 2-3 gün geldiğimde o heyecanı zaten yapmamış olurdum. Ve bunu televizyona karşı o vites mevzusu falan olsun. Böyle ilginç ilginç hareketleri yapmazdım yani.
Ayaklar diyorsun.
Daha önce tanıdığım insana gayet rahatım. Dışarıda bilen arkadaşlar var beni. O yüzden dolayı bunu burada kapatmak istiyorum.
Hayır yani görüşüyor başka bir şey çünkü.
Ya görüşüyor demekten konuşmuşlardır diyor.
Öykü Hanım o görüşüyorlar derken bu arada hani Mert'in diyorum ya görüntülü olur.
Ya görüşmek değil. Haber edilmiştir.
O işte Buse olur yanında.
İşte dikkat edelim.
Haberleri var demen
Şu iddia var diyor.
O ha evet
gerekir genel anlamda.
Açıklayayım mı Öykü Hanım ben?
Hayır hayır iddiaya girme, hiç gerek
tanışma yani.
Yok
yok.
Yoksa
şu iddia derken
Tamam bence de
Ayrıca o
yok.
konuşmadıklarınızı tabii ki
samimiyetinizle
Konuştuk ama.
Evet tamam.
ilgili de dediler ki çok samimi, yani samimi olduğunuzdan konuşuyor.
Bence gerek yok.
Ben dedim ki ama İlayda bana söyledi, aralarında bir çekim varmış.
Yani burada esas mesele nerelere gittiniz?
Gerçi dedim ben de öyleydim.
Evet, ya o arkadaki şey.
Esas mesele sizin biraz fazla hızlı ilerliyor olmanız. Yani bir anda alev aldı ortalık.
Ha?
Evet Görkem.
Ya şöyle, evet Buse dedi ya hani yeni geldiler, hani yeniden yükseldiler. Ama biz de İlayda ile gerçekten yeni tanışıyoruz. Çünkü her zaman arkadaşça konuştuk ama aslında o kadar bile konuşmadık. Hiçbirimizi tanımıyoruz.
Hı hı.
Ben mesela bir 20 bölümse mesela İlayda ile bir kere, iki kere oturup konuşmuşumdur. Aslında biz de yeni aday gibi birlikte karşılaştık. İlk defa birbirimizi tanıdık. Gerçekten bir anda konuşunca ikimiz de birbirimizi bulduğumuza çok sevindik.
Hı hı.
Yani bir anda yükseldik evet. Ama bunların hepsi işte birbirimizi tanıyınca olan uyumumuzdan dolayı kaynaklı.
Şimdi kapat gözünü.
Tuhaf oldu yani. Sanki birbirinizi tanımışsınız, daha önce izlemişsiniz, bir göz koymuşsunuz da.
Dışarıda da şöyle bir iddia var Öykü Hanım.
Bugüne nasip olmuş gibi.
Dışarıda da hani Görkem anlatıyor ya eski bölümlerde bu Batum hikayesini. Kesin işte orada görüşmüşlerdi. İşte falan diyorlar.
Hmm.
Burada tekrar tanışıyormuş gibi yapıyorlar diyor.
Ya nasılmış öyle iddia atmak? Ya nasılmış?
Ya nasıl oluyormuş İlayda?
Tamam ben bu ya bizim için de konuşuluyor yok ama biz de <laughs> orada görüşmedik yani. Aslında görüşebilirmişiz ama denk gelmemiş.
Keşke.
Ben çıkmışım.
Sakin, sakin.
İlayda'yı ilk defa bu kadar mutlu görüyoruz ama.
Hemen savunmaya geçme.
Yani savunma da değil. Yani karşıyı nasıl yaralarım diye konuşuyorsun doğal olarak.
Ya evet, neler dedi bana 2 dakikada.
Savunma mekanizması çok da.
Yeliz de zaten dünden müsait, hiç kavga etmediği için direkt hemen doğruldu.
Yeliz zaten kaşınıyorum demiş, ağzıyla söylemiş.
Berk'i bıraktı hemen döndü filan.
Geçti mi? Gazınız alındı mı?
Aldı gözüm.
İyi geldi mi?
Ama gözümü kestirdim onu ben. Açığını bulmayayım İlayda. <laughs>
Buse'cim.